Tekrar başarmak ve bir seri yakalamak isteyecekler. Hakemler miniklerle birlikte oyuncular yerlerini alıyorlar seremoni için. Farioli ve Avcı böyle bir araya geldi mücadele öncesinde değerli izleyiciler. Hakemler ve oyuncular Alanya'da Kırbıyık Holding Stadyumunda seremoni için yerlerini aldı. İşte ufaklar, minikler, onlar da hem seremonide hem de tribünde mücadele öncesinde milli marşımızı söyleyeceğiz değerli izleyiciler.
İstiklal Marşı.